Herkese merhaba, ben Burcu Atasayar, Türkçe öğretmeniniz. Bugün yedinci sınıfın anlam konusunda bir diğer önemli konusu cümlede anlama başlıyoruz arkadaşlar. Hadi hep beraber inceleyelim neler varmış neler yokmuş bu başlık adı altında. İlk öznel ve nesnel anlatımlı cümleler arkadaşlar. Şimdi bir cümleyi öznel ya da nesnel kılan durum çok net aslında. Kişisel bir görüş var mı? Kişisel bir görüş yok mu? Ayıran temel nokta bu. Unutmuyorsunuz. Eğer ben öznel anlatımlı bir cümle kuracaksam mutlaka kendi duygu, düşüncelerime dayalı kişisel bir ifadeye başvurmam gerekir. Bu noktada da ispat edilebilir cümle olma özelliğini öznel anlatımlar kaybederler. Olmuyor çünkü. Fakat nesnel anlatım denildiği zaman ispata dayalı cümleler olması lazım. Yani biz bu nesnel cümleleri mutlaka kanıtlayabilmeliyiz. E bu noktada devreye ne giriyor sizce? Kişisel düşüncenin yer almaması. Aradaki en temel fark bu. Birinde kişisel düşüncemiz var, diğerinde kişisel düşüncemiz yok arkadaşlar. Hemen bakıyorum, iki örnekle biraz daha kafamızda şekillensin, pekişsin. Başarılı olmak için bol bol kitap okumak gerekir. Evet, yani genel olarak böyle bir durumu ifade ederiz. Doğru bir ifadedir kesinlikle. Ama yine de burada kişisel ifade söz konusu. Bol bol kitap okumak. Şimdi başarılı olmak. Bunlar kişisel ifadeye dayalı olduğu için biz bunlara öznel anlatımlı cümle diyoruz. Nesnele bakıyoruz. Gemi su üstünde yüzen, insan ve yük taşımaya yarayan büyük bir taşıttır. Evet. Kişisel bir ifade var mı? Bir kelime de dahi yok. İspat edebilir miyim? Evet, edebilirsin. O zaman siz buna nesnel anlatımlı cümle diyorsunuz. Buna öznel anlatımlı cümle diyorsunuz arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Kişisel görüş var mı? Yok mu? Başka baktığımız hiçbir şey yok. Hemen bakıyoruz bir örnekle. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde kişisel bir görüş dile getirilmiştir? Arkadaşlar az evvel ne dedim? Kişisel bir görüş var ise öznel anlatımlı cümle dedik. E burada hangisinde dile getirilmiştir diye soruyorsa öznel anlatımı soruyor. Hadi bana özneli bul demek istiyor. Öyle değil mi? Bakalım. Kızılkale Hindistan'daki yapılardan biridir. İspata dayalı bir cümle, kişisel ifade bulamadım. Şah Cihan'ın oğlu tarafından on yedinci yüzyılda yaptırılmıştır. İspata dayalı bir cümle, kişisel ifade göremedim. Kalenin bakımlı bahçesi binbir renkli göz alıcı çiçeklerle bezenmiş. Bir, göz alıcı çiçekler kime göre belki çok sıkıcı, belki çok tek düze, bilemem ki, bu tamamen kişisel görüş ifadesi. Öznel olanı ben hemencecik şurada yakaladım. Kişisel görüş gördüm çünkü. Kaç numaralı cümle olduğunu buldum. Seçeneklere geldim, işaretledim. Bundan ibaret. Bir diğer cümleye geldik. Bu sefer de bizden nesnel yargı, yani kanıtlanabilir ispat cümlesi istiyor.
Birinciye bakıyorum. Usta su tesisatımızın baştan sona yenilenmesi gerektiğini söyledi. İkiye bakıyorum. Oyuncağın az olduğu zamanlarda yaşamanın güzel bir yanı vardır. Güzel olması kime göre derim ben hemen. Belki bir diğeri için çok anlamsızdı. Üçe geliyorum. Her kahvaltıda birkaç siyah zeytin yiyebilmek ne büyük bir keyiftir. Belki siyah zeytin aram çok yok. Benim için keyif değil. Dördüncü cümlede çekingenliğiniz içinizdeki gücün körelmesinin en önemli sebebidir. Körelmesinin en önemli sebebi. Tamamen yoruma dayalı bir cümle seçmiş burada da. O zaman bunları atıp hemen şunu alıyorum. Çünkü ben burada kişisel ifadelerden hiçbirini bulamadım. Geldik bir diğer soru kalıbına. Bu soru kalıbına dikkat ediyoruz. Bu sefer ne söylüyor? Numaralanmış cümlelerden hangisi kanıtlanabilirlik yönünden farklıdır? Arkadaşlar kanıtlanabilirlik yönünden soruyorsa bu bir kalıp sorudur. Bu sefer şunu soruyor sonra. Zaten elimizde bizim dört tane seçenek, dört tane cümle oluyor. Öyle değil mi? Bu cümlelerden tek olanı bul. Ya üçü öznel, biri nesnel olacak. Ya üçü nesnel, biri öznel olacak. Tek olan her zaman kanıtlanabilirlik yönünden farklı olan olacak. Bir numaraya bakıyorum. İnsanlığın çıra ışığından lazere giden yoldaki en büyük silahı hayal gücüdür. Şu en büyük silahının hayal gücü olması tamamen kişisel ifade. O zaman ben bunu hemen öznel olarak aldım. İkiye bakıyorum. Günümüzde sahip olduğumuz her kolaylığın temelinde merak ve ilginin payı büyüktür. Her kolaylığın diyor. Merak ilginin payı büyüktür. İki, üçüncü cümleye bakıyorum. Yüzyılımızda toplumsal iletişimde ve bilgi aktarımında yazının yeri tamamen görsellik aldı. Dörde bakıyorum. Anakartlar televizyonlardan bilgisayarlara kadar değişik elektronik cihazlarda bulunmaktadır. Şimdi bunlar içerisinde yorum olma ihtimali hangisinde geldi? Bir numara mı bizi bir tek yakaladı arkadaşlar? O zaman ben kanıtlanabilirlik açısından farklı olanı buldum. Çünkü tek olan her zaman cevaptır diyoruz. Bir diğer başlığımıza geçtik. Neden sonuç, amaç sonuç cümleleri. Neden sonuç cümlesi ve amaç sonuç cümlesinde şimdi ilk nedende neye dikkat edeceğiz? Eylemin gerçekleşme nedeniyle birlikte verildiği cümlelere neden, diğer bir ifadeyle sebep, sonuç cümlesi denir. Bu cümleler aynı zamanda gerekçeli yargılardır. Yani sana mutlaka bir gerekçe sunması gerekir. Örneğe bakıyorum. Kar yağdığı için okullar tatil edildi. Şimdi sonucumuz ne? Tatil edilmesi. Neden tatil edilmiş? Kar yağmasından ötürü mü tatil edilmiş? Burada sebebini de verdi mi bize? O zaman biz çok güzel bir sebep sonuç cümlesi yakaladık mı?
Dikkat edin. Sebep sonuç cümlelerinde arkadaşlar iki tane yargı vardır. O yargılardan ikisi de gerçekleşmiştir. Amaç sonuç cümlesi ve neden sonuç cümlesi sizin kafanıza bazen böyle tereddütlere sebebiyet verebiliyor, karışıklık olabiliyor. Şu noktada eğer bu yöntemi uygularsanız hiçbir zaman hata yapmazsınız. Unutmuyorsunuz. Neden sonuç cümlelerinde iki yargı var, iki yargı da gerçekleşmiştir. Evet, sebep sonuçla ilgili hemen bir örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Sebep sonuçta ne dedik? İki yargı ikisi de gerçekleşsin. Unutmuyorsunuz. Hangisinde vardır diye soruyor bize. Kış ayları gelmeden kış düşüncesi gelir ilkin insanların aklına. Günler kısalmaya başlamıştır. Sabah üşütücü bir rüzgarla pencere camlarımızda durur. Işık titreşimleri içeriye girse de sıcaklığını yitirdiği için okşamaz insanı bu hava. İnsanı okşamama nedeni nedir arkadaşlar? Sıcaklığını yitirmesi mi? O zaman ben burada çok güzel bir sebep sonuç ilgisi yakaladım mı? İkisi de gerçekleşmiş, okşamıyor, gerçekleşmiş, sıcaklığını yitirmiş, gerçekleşmiş. İki yargı da gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet, bir diğerine ne dedik? Bir neden sonucumuz, bir amaç sonucumuz vardır. Amaç sonuç cümlesinde eylemin yapılma amacıyla birlikte verildiği cümlelere amaç sonuç cümlesi diyoruz. İçin, diye, üzere, maksadıyla gibi gibi ifadelerle başvuruyoruz bir sık, biz sıkça. Fakat dikkat edin, az önce neden sonuç cümlelerinde de biz içini gördük. Hemen gördüğümüz gibi atlamıyoruz. O noktalarda durup o cümleleri inceleyip irdeliyoruz arkadaşlar. Bunlar farklı detaylar. Su getirmek için çeşmeye gitti. Şimdi çeşmeye gitmesi bir sonuç. Çeşmeye gitme amacı, gayesi nedir? Su getirmek midir? O zaman bu çok güzel bir amaç sonuç cümlesi oldu. İstersen bakın ben bunu şöyle çevirebilirim. Su getirmek amacıyla çeşmeye gitti. Şu için yerine amacıyla getirdiğimde anlamlı oluyorsa da amaç sonuç cümlesi olur. O da oldu. Her türlü ben bunun amaç sonuç cümlesi olduğunu ispat ettim. Amaç sonuç cümlelerinde dikkat etmeniz gereken detay ise henüz bir tane yargımız gerçekleşmemiştir. Zaten adı üstünde amaç. Amaç nedir arkadaşlar? Bir hedeftir. Hedef zaten gerçekleşmiş olsa biz ona hedef demeyiz. Henüz gerçekleşmemiş olması gerekiyor. Amaç sonuçtaki detay da bu. Yargılarımız yine iki tane. O yargılardan biri evet gerçekleşiyor. Biri henüz gerçekleşmemiş. Neden sonuç cümlesinde yargılarımız iki tane. İki yargı da gerçekleşmiş arkadaşlar. Evet, bir örnekle devam ediyoruz. Amaç sonuç biraz daha kafamızda netleşsin. Yine bize bir metin verdi. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilgisi vardır? Amaç neydi arkadaşlar? Bir hedefti. Hedef nedir? Henüz gerçekleşmemiş olandı. Unutmuyorsunuz.
Bakıyorum bir numaraya. Doğal yaşamın güzelliğini tam olarak anlayabilmek için denizleri keşfetmeye karar verdik. Şimdi denizleri keşfetmeye karar verdik. Bu bir sonuç. Peki ne amacıyla biz denizleri keşfetmeye karar verdik? Doğal yaşamın güzelliğini tam olarak anlayabilmek amacıyla, öyle değil mi? O birinci cümleyi yerleştirmişler. Bizim hemen işimizi de kolaylaştırmışlar. A'ya baktık. İsterse yirmi tane cümle versin, gerçi hiç önemi yok. Baktığımız nokta hep aynı. Yargılardan birinin hedef durumunda olup gerçekleşmeme halidir arkadaşlar. Şimdi geldik bir diğer mantığımıza, örtülü anlam. Örtü nedir? Biraz saklı olan değil mi? Doğrudan bana direkt demek istediğini vermez. Alttan alta ben onu anlayabilirim gibi bir ifade çıkartabilirsiniz. Bir cümlenin anlamından çıkarılabilecek diğer anlamları biz örtülü anlam diyoruz. Yani bir cümlede birden fazla anlam biz çıkartabiliyoruz. Hemen cümleye bakalım. Burada çıkarılacak örtülü anlamları inceliyoruz beraber. Hazırsak. Melek, bilgi yarışmasında tüm soruları doğru cevaplayan tek bayan yarışması, yarışmacıydı. Cümlesinde çıkarılabilecek örtülü anlamlar. bir. Bilgi yarışmasına Melek'ten başka bayan yarışmacılar da katılmıştır. E, tek bayan yarışmacı dediyse eğer doğru cevaplayan, evet katılmıştır. Doğru. Bilgi yarışmasında Melek'in haricindeki bayan yarışmacılar tüm soruları cevaplayamamıştır. E, yine çıkarttım çünkü burada ne diyor? Tüm soruları doğru cevaplayan tek bayan yarışmacı diyor. Yine çıkartabildim. Bilgi yarışmasına erkek yarışmacılar da katılmıştır. E burada bayan diye bir ayrım yapıyorsa demek ki bunun bir erkek versiyonu da vardır arkadaşlar. Buyurunuz. Tek bir cümleden üç tane cümle anlam olarak biz çıkartabildik. Bu tam olarak nedir? Örtülü anlamdır. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yoktur? Bir cümlede doğrudan söylenmeyen ancak cümleden çıkarılabilecek anlamlara örtülü anlam denir. Örnek demiş. Bundan sonra sizinle ilgileneceğim cümlesinde kişilerle daha önce de ilgilenilmediği anlamı çıkarılabilir. Bakalım hangisinde yoktur? Olumsuz soru kalıbı. Hemen eksimizi koyuyoruz. A seçeneği. Yolda bulunan cüzdan sahibine teslim edildi. Dursun. Bu yıl okulda en temiz sınıf ödülü de verildi. Ödülü de verildi diyorsa bu yıl. Demek ki önceki yıllarda da verilmiş. Kazada bizim araç da hasar görmekten kurtulamadı. Bizim araç da diyorsa demek ki başka araçlar da hasar görmüş. Bir anlam çıkartabiliriz. Yüksel iş yerinde bugün de tulumsuz çalışmak istedi. Demek ki başka günlerde de Yüksel tulumsuz çalışmak istemiş. Burada yazmıyor ama ben bu anlamı çıkarttım. O zaman bunların hepsinde ben başka anlamlarda oluşturabildim. Fakat bunda öyle bir anlam çıkartamadığımız için hemen A seçeneğine gidiyoruz.
Şimdi geldik cümledeki kavramlara. Kavramlarımızdan ilki koşul, şart olsun arkadaşlar. Tamamen aynıdır ifade olarak. Bir eylemin gerçekleşmesinin başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlı olduğu cümlelere biz koşul, şart diyoruz. Ve genellikle de kolaylık olsun diye bizim çok işimize yarar bir koşul şart ekimiz vardır bizim. Bu ekimiz de S S A'dır arkadaşlar. Bizim işimizi çok kolaylaştırır. Seviyoruz bu S S A'yı. Saçını kısa kestirirsen yazın daha az terlersin. Şimdi burada yazın daha az terlemesinin şartı, koşul olarak neyi veriyor? Saçını kısa kestirmesini vermiş. Burada da S S A'yı kullanarak işimizi kolaylaştırmış. Çok güzel bir koşul cümlesi oluşturmuş. Bakalım. Bu sefer bize üzere diye bir kelime verdi. Bu sözcük aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümleye koşul anlamı vermiştir diye soruyor. Ödülünü almak üzere kürsüye çıktı. Burada sanki bir amaç var, öyle değil mi? Ödülünü almak amacıyla kürsüye çıktı. Bunda koşul göremedik. Hava kararıyor, akşam almak olmak üzere. Burada civar anlamında vermiş. Geri vermek üzere defterimi alabilirsin. Hmm, burada uyanık olacağız şimdi. Defteri alabilirsin. Evet ama şartın ne? Geri vereceksin bana diyor. Ancak öyle alabilirsin. Şartlı mı sundu bunu? Geldik bir diğer tanıma. Karşılaştırma cümlesi arkadaşlar. Şimdi karşılaştırma nedir? En az iki tane varlığa ihtiyacım vardır. Bu iki varlık arasında bir kıyaslama yapıyoruz biz, öyle değil mi? O zaman ne diyoruz tanım olarak? En az iki varlık veya kavramın benzer ya da farklı özelliklerinin kıyaslanması durumunda karşılaştırma cümlesi denir. Sivas, Bursa'ya göre daha soğuk bir ildir. Şimdi burada iki tane olgumuz var. Biri Sivas, biri Bursa. İki tane duruma ihtiyacımız vardı. Hangi anlamda karşılaştırılıyor? Soğuk olma ilgisi babında karşılaştırma yapılmış arkadaşlar. Bakıyoruz, hemen bir örnekle pekiştiriyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde karşılaştırma anlamı vardır diyor bize. Yani yapılmıştır. Bakalım. Bu filmi daha önce sinemada da izlemiştim. Zaman hepimize yeni şeyler öğrenme fırsatını veriyor. Gazetedeki yazılarınızın tamamını okudum ve çok beğendim. Dünya geçen her yıl biraz daha yaşanmaz hale geliyor. Dünyanın bir önceki yıllarla olan durumu mu karşılaştırılmış yaşama durumu olarak? Daha önceki yıllara göre artık daha yaşanmaz bir hale geliyor. Önceki yılla şu anki yıllar arasında mı o zaman bir karşılaştırma yaptık? Olasılık yani ihtimal cümlesi arkadaşlar. Bir olay veya durumun gerçekleşmesiyle veya gerçekleşmemesiyle ilgili ve kesin olmayan ifadelere biz olasılık, ihtimal diyoruz. Günlük hayatta çok fazla kullanıyoruz aslında biz. Yabancı olduğumuz bir e, ifade değil olasılık ya da ihtimal kelimesi. Hafta sonu balık tutmaya gidebilirim. Evet, bu bir olasılık, gidebilirim, bir ihtimal ama gitmeyebilirim. Kesinliği asla yok. Olma ihtimali var. Biz bu cümlelerin olasılık cümlesi diyoruz. Yarın e, Sinemaya gidebilirim. Akşam balık yiyebilirim. Bunların hepsi birer olasılık cümlesi. İhtimal dahilinde mi? Evet. Kesinliği var mı? Tabii ki de hayır. Bu sefer bizden ne istiyor? Olasılık. Hangisinde olasılık anlamı var diye. Hadi bakalım. A'da ne diyormuş? Sulu boyayı daha çok iyi kullanabiliyorum. Arkadaşımdan özür dilersem beni affeder. Akşamüstü Marmara'da kar yağışı başlayabilir. Başlayabilir. Başlamaya da bilir. Kesin mi? Asla. İhtimal mi? Kesinlikle. O zaman bulduk mu biz buradaki olasılık anlamını? Geldik ön yargı, yani peşin hüküm. Ee, olaylar veya kişilerle ilgili önceden edindiğimiz olumlu ya da olumsuz ifadeler. Henüz gerçekleşmemiş bir durum ya da olay oluyor. Ya da bir insanla ilgili bir fikrimiz oluyor. Henüz o olmamıştır. Fakat biz o olmadan evvel onunla ilgili kesin olarak düşüncemizi söylüyoruz. Mesela Ayşe'nin yazdığı şiir bu yılda birinci seçilecektir. Şimdi Ayşe'nin yazdığı şiir birinci henüz seçilmemiş. Ama burada öncesinden kesin olarak fikrini ifade ediyor. Öyle değil mi? O zaman buna biz ön yargı, yani peşin hüküm cümlesi olarak alıyoruz arkadaşlar. Bir diğer cümlemiz de varsayım cümlesi. Şimdi varsayım cümlesi nedir? Gerçekleşmemiş bir olayı bir süreliğine gerçekleşmiş gibi kabul ediyoruz aslında. Mesela tut ki arabanın lastiği patladı. Lastiği nasıl değiştireceksin? Şimdi arabanın lastiği patlamış mı? Hayır. Ama bir anlığına sanki öyleymiş gibi o formatın içine sokuyor bizi, öyle değil mi? İşte bu varsayım cümlesi arkadaşlar. Farz edelim ki e, lise sınavında çok iyi bir puan aldın. Henüz aldın mı? Hayır. Ama bir anlığına seni o formatın içine dahil ediyor. İşte bunlar arkadaşlar varsayım cümlesi. Olmamış bir şeyi bir süreliğine olmuş gibi kabul ediyoruz. Genellikle farz edelim ki, e, varsayalım ki, tut ki gibi ifadeyle başlıyorsa bir cümle, bilin ki orada yüzde yüz bir varsayım cümlesi vardır. Çünkü olmamış bir şeyi size olmuş gibi kabul ettirecektir. Hemen bakıyorum bir örnekle. Altı çizili, bu şiirdeki altı çizili söz aşağıdaki anlam özelliklerinden hangisini ifade eder? Az önce zaten kopyayı verdim size, fark ettiniz değil mi? Tut ki, farz edelim ki başlarsa direkt varsayım olarak alın diye. Yani biz yine de bir bakalım, hadi emin olalım. Beni eski bir tanıdık diye hatırla. Tut ki ölümsüz anılar yaşadık. Şimdi ölümsüz anılar yaşamışlar mı? Hayır. Ama bir anlığına yaşamışlar gibi kabul et diyor. Hadi öyle bir düşün diyor. Tam olarak varsayım olduğunu anlamsal olarak da çıkartabilirsiniz aslında. Öneri, teklif. Bu da günlük hayatta o kadar fazla kullandığımız bir ifade ki çok hiç yabancısı değiliz açıkçası. Bir sorunu çözmek üzere öne sürülen görüş, düşünce, tekliflerdir. Hemen örneğe bakalım. Kilonu korumak için düzenli olarak yürüyüş yapabilirsin.
Burada bir konuyla ilgili mesela kilonu koruma noktası ile ilgili sana bir tavsiye, öneride bulunuyor, öyle değil mi? Ne yapmalısın diyor. Düzenli olarak yürüyüş yapabilirsin. Bu bir teklif, bu bir öneri, yapabilirsin iyi anlamda. Bu metinde aşağıdaki anlam özelliklerinin hangisi vardır diye soruyor. Bakalım yine. Hedeflerinize ulaşmak için yol alırken bir sonraki adımda nerede olacağınızı ve ne yapacağınızı düşünmeniz, yani plan yapmanız yararlı olacaktır. Ayrıca ilerleyen zamanda değişen koşullara göre planınızda güncelleme yapabilirsiniz. Burada bize yine ne sundu arkadaşlar? Yine bir öneride bulunmadı mı? Bir şeyin daha iyi olması, iyileşmesi anlamında. O zaman direkt B seçeneğini işaretleyebiliriz. Geldik tanım. Diğer bir ifadeyle tanımlama cümlesi. Arkadaşlar tanım cümlesiyle açıklama cümlesi aynı değil. Tanım cümlesi için bizim mutlaka ama mutlaka soru sormamız lazım. Bu nedir sorusuna cevap vermediği anda siz onu tanım cümlesi olarak alma şansına sahip değilsiniz. Çok üzgünüm. Bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtme veya açıklamaya denir diyoruz biz. En önemli altın nokta bu. Bu nedir sorusunu mutlaka soracağız ve mutlaka cevabını alabileceğiz. Demir yolunda yolcu ve yük taşımakta kullanılan bir veya birkaç lokomotif tarafından çekilen vagonlar dizisine tren denir. Bakıyorum hemen şöyle bir soru geldi. Tren nedir? Tren nedir? Demir yolunda yolcu ve yük taşımakta kullanılan bir veya birkaç lokomotif tarafından çekilen vagonlar dizisidir. Oldu mu? Cevap aldık mı? O zaman mis gibi bir tanım cümlesi var karşımızda. Kesinlik bildiren cümleler son olarak. Şimdi kesinlik bildiren cümleler bir bilginin ya da fikrin şüphe veya duraklamaya düşünmeden doğruluğunu veya yanlışını ifade eden cümleler. Kesin adı üstünde aslında. Tanımı ben size vermesem de şuradaki şu ifadeden siz yakalayabilirsiniz. Kar, atmosferdeki su buharının yoğunlaşmasıyla oluşan ve yeryüzüne beyaz ve hafif e, bilurlar biçiminde donarak düşen su buharıdır. Burada bize karı bilimsel olarak tam olarak ispata dayalı bir şekilde aklında herhangi bir kuşkuya sebebiyet vermeyen bir ifadeyle anlatmış. O zaman kesin yargılı bir cümle oluyor bu arkadaşlar. Siz bu tarz cümlelere kesinlik cümlesi diyorsunuz. Evet, son olarak etkinliğimizi yapıyoruz. Final kısmına geldik. Şimdi bize şurada ne vermiş? Tanımlama, küçümseme, olasılık, beklenti, varsayım, önyargı, eleştiri. Haydi diyor, yerleştirelim mi diyor. Galiba bugün hava kapalı olacak denildiği zaman arkadaşlar galiba diyorsa burada hemen olasılığı alır mıyız biz acaba? Ne yaparsan yap sen bu işi beceremezsin denildiği zaman acaba burada bir ön yargı var mı? Patates nişastalı yumurtalar için yetiştirilen bir tarım bitkisidir. Patates nedir? Nişastalı yumruları için yetiştirilen bir tarım bitkisidir. O zaman tanımlamayı hemen aldım. Soru sordurdu ve cevap buldurttu. Devam ediyorum.
Romanın kişileri okuyucuya iyi tanıtılmamış denildiği zaman burada e, bir durumla ilgili fikrini beyan etmiş. Doğru mu? Biz buna eleştiri diyoruz arkadaşlar. Bir konuyla ilgili olumlu ya da olumsuz düşünceleri ifade edersek o eleştiri olur çünkü. Farz edelim ki maç iptal edildi, o zaman sahile inelim. Farz edelim ki olmamış bir şeyi bir süreliğine olmuş gibi kabul etmek. Neydi o? Varsayım varsayım mıydı? Devam ediyorum. Okul takımında oynamak sana mı kalmış derken burada bir küçük görme, küçümseme anlamı mı yakaladık acaba biz? Son olarak Türkçe yazılısında yüksek puan alacağımı düşünüyorum denildiği zaman burada bir beklenti söz konusu, öyle değil mi? Hepsini yerleştirdik mi? Cümlenin anlamlarından direkt çıkartabildik, öyle değil mi? Sizden de aynı performansı bekliyorum. Evet arkadaşlar, Cümlede anlam konusunun ilk kısmını şu an itibariyle noktalıyoruz. Daha sonra bunun ikinci kısmını sizle paylaşacağım. O saate kadar bizde kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.